Koç Holding'de Mayıs ayından beri devam eden düzeltme. Burada Yapı Kredi haberi vardı. Yapı Kredi'nin satış söylentisi vardı. Yatırımcılar hatırlayacaktır. Kasım ayında bu alçalan trend yukarı kırıldıktan sonra yine az önce bahsettiğim Ağustos ayı direnci çalıştı ve noktası olarak iki yüz sekiz liradan gördüğümüz gibi satışlar geldi ve tekrardan düzeltmenin derinleştiğini gördük. Burada biraz daha aslında holdinglere göre negatif ayrışma sebebi Koç Holding'in içindeki iştirak e, yoğunluğuna baktığımız zaman özellikle Sabancı Holding'e göre e, biraz daha sanayinin ağırlıklı olması. Yani bankası olan holdingler diyoruz ama burada bankanın ağırlığı da önemli. Biraz sanayi tarafı az önce bahsettiğimiz işte Ford Otosan, ondan sonra Tofaş, Tüpraş vesaire belli oranda aşağıya çekiyor Koç Holding'i. Banka etkisi biraz daha Sabancı'ya göre düşük olduğu için. Destek seviyelerine bakacak olursak yakın desteğimiz zaten yüz seksen lira Koç Holding'de. Onun hemen aşağısında yüz yetmiş lira çok çok daha önemli bir destek olarak bizi karşılıyor. Burada yüz yetmiş lira bölgesinin kırıldıktan sonra bu bölgeyi ihlal kabul ederek tekrardan üstüne attığını ve güçlü bir trend verdiğini gördük. Her ne kadar burada önceki zirvelerine yaklaşamasa da bir ay gibi bir sürede yüzde otuzluk bir kazanç getirmişti. Ta ki Ağustos ayı direncine gelene kadar. Burada yüz seksen ve yüz yetmiş lira kademeli destekler olarak takip edilebilir. Endeksin yönü içinde ben Koç Holding'i çok fazla önemsiyorum. Bana göre Borsa İstanbul'un en önemli hissesi Koç Holding. Her ne kadar son dönemde ağırlık olarak biraz geri çekilmiş olsa da biz hep yıllarca Koç Holding nereye, endeks oraya şeklinde gördük. Bundan sonra da böyle olmaya devam edecektir diye düşünüyorum. Aşağıda yüz yetmiş ve yüz seksen seviyeleri en önemli destekler.